Hoş geldin. Bugün maneviyatın gerçekten en hassas damarlarından birine dokunuyoruz. Niyetin saflığı meselesi. Elimizdeki kaynaklar nefsi riyadan arındırmak, ihlas ve amelin incelikleri başlığını taşıyor. Yani iç dünyamızdaki o ince ayarlar, amellerimizdeki samimiyet, yani ihlas. Bunu nasıl koruruz? Gösterişten, riyadan nasıl kaçınırız? Bunları konuşacağız. Niyetlerimiz kimin için? Nefsimizin o bitmek bilmeyen takdir arzusuna karşı verdiğimiz mücadele. İşte buralara derinlere ineceğiz bugün. O zaman şöyle başlayalım. Bu kaynaklar bize ihlas yolculuğunda ilk hangi temel ilkeyi veriyor? Neden her şey dönüp dolaşıp sadece Allah'ın bilmesiyle yetinmek noktasına geliyor?
Bu evet gerçekten bütün meselenin özü aslında. Kaynaklar çok net söylüyor. Eğer motivasyonunu yani yaptığın işin sebebini Allah'tan başkasına bağlarsan, insanların onayı olabilir, korkusu olabilir, beklentisi olabilir. O zaman kaçınılmaz olarak onların gözüne girmeye çalışırsın. Onların ne diyeceğini önemsersin.
Hı hı.
Ve bu işte niyetin saflığını en baştan zedeliyor. Şeyden bahsediyorum Metin, özellikle böyle büyük bir fedakarlık yaptığında ya da zor bir ibadeti bitirdiğinde içinden bir ses fısıldar hani, ah keşke görselerdi, ne kadar takdir ederlerdi.
Evet, o ses tanıdık.
İşte o fısıltı riyanın ilk adımı aslında. Metin diyor ki bu sese karşı akıl ve imanla direnmek lazım. Çünkü insanların alkışını ararken asıl hedefi yani Allah'ın rızasını kaçırabilirsin. Başkalarından takdir beklemek yani manevi olarak iflasa götürebilir insanı.
Çok net bir başlangıç noktası ama bir o kadar da zorlayıcı, değil mi? Yani günümüz dünyasında sürekli bir görünürlük, onaylanma baskısı var zaten. Peki bu iç ses, bu keşke görselerdi dürtüsü hiç susmuyor mu? Kaynaklarda nefsin özellikle büyük işler başarınca bunu duyurmak için adeta kaynadığından bahsediliyor. Bu mücadele sadece belli bir manevi seviyeye ulaşmış insanlar için mi geçerli? Yoksa hepimizin ortak derdi mi bu? Özellikle kaynakta muhlit diye bir terim geçiyor. Amelleri biraz karışık, eksikleri olan kişiler için bu mücadelenin daha da kritik olduğu söyleniyor. Neden?
İşte orası çok kritik bir ayrım. Metin, muhlet ile muttaki arasında yani amelleri daha sağlam, takva sahibi kişi arasında önemli bir farka işaret ediyor. Muhlit dediği kişi, farzlarında yani o temel zorunlu görevlerinde eksikleri kusurları olabilen kimse.
Anladım.
İşte tam da bu yüzden onun yaptığı nafile ibadetlerde yani ekstra, gönüllü iyiliklerde, amellerde ihlaslı olması, niyetini sadece Allah rızasına bağlaması çok daha hayati bir önem taşıyor.
Neden? Çünkü muttaki birinin, yani zaten farzları sağlam olan birinin, nafile ameli riya yüzünden bozulsa bile onun ana yapısı, temeli sağlam duruyor.
Doğru.
Ama muhlisin nafileleri de gösterişle, beklentiyle, şununla bununla zedelenirse, o zaman farzlarındaki açıkları kapatacak, manevi dengesini sağlayacak bir şeyi kalmıyor. Kaynaktaki o Temim Eddari rivayeti de bunu destekliyor zaten. Kıyamet gününde nafilelerin farzlardaki eksikleri tamamlayacağı söyleniyor.
Evet, hatırlıyorum o kısmı.
Dolayısıyla metin diyor ki, kusurları olan birinin, ya ben zaten tam yapamıyorum, bari bu mücadeleyi de salayım deme lüksü yok. Aksine ihlasa dört elle sarılması lazım. Onun için nafilelerdeki ihlas bir nevi can simidi gibi.
Bu gerçekten önemli bir bakış açısı. Yani nafileler sadece ekstra puan değil, bir telafi mekanizması aynı zamanda. Ama insanın aklına şu takılıyor, tamam, amele başlarken niyetimi saf tuttum diyelim. Peki ya sonrası, İş bittikten sonra ne olacak? Mücadele orada bitiyor mu? Kaynaklar amel sonrası döneme dair de uyarıyor sanki. Sürekli bir tetikte olma hali, yaptığını anlatmaktan kaçınma, hatta gizli riyadan, riyayı hafiden korkma. Bu biraz yorucu değil mi? Hem sürekli acaba diye endişe duyacağız, hem de ümitli olacağız. Nasıl olacak bu denge?
Evet, işin inceliği ve belki de zorluğu tam da burada başlıyor. Metin diyor ki, başlangıç niyetin kesin ve saf olmalı. Tamam, bu cepte. Ancak amel bittikten sonra bile farkında olmadan sızabilecek o gizli gösteriş şüpheleri var ya, işte onlar yüzünden bir endişeye, bir acaba tam oldu mu korkusu taşımak da gerekiyor. Bu bir tür sigorta gibi. Rehavete kapılmamak için. Fakat aynı zamanda ümidin korkudan daha baskın olması tavsiye ediliyor. Mantığı da şu, başlangıçtaki o ihlaslı niyetin var ya, o senin eylemin, o kesin olan. Sonradan karıştığını düşündüğün o riya ise bir şüphe, bir ihtimal sadece. Kural ne? Kesin olan, şüpheli olandan daha güçlüdür.
Mantıklı.
Bu yüzden amelin kabulüne dair ümitli olmak ve bu ümitle Allah'a yönelmek, onunla kurulan bağın münacatın lezzetini arttırmak daha iyidir, daha evladır deniliyor. Yani evet, sürekli bir iç muhasebe ama asla karamsarlığa düşmeden.
Anlıyorum, yani ümit var, bir dikkat hali. Peki bu prensipler işin içine başkaları girdiğinde, yani sosyal ilişkilerimizde nasıl işliyor? Yardım ederken, öğretirken, bir iyilik yaparken aynı tuzaklar orada da var mı? Kaynaklarda bu konuda verilen örnekler var ve açıkçası bazıları hani günümüz insanına bayağı radikal gelebilir. Teşekkür bile beklememek, hatta yapılan iyiliğin unutulmasını istemek falan. Bu örnekler bize ne anlatıyor tam olarak?
Kesinlikle o örnekler
Niyetin saflığını korumanın ne kadar hassas bir denge istediğini göstermesi açısından çok çarpıcı, evet. Mesela Şakiki Belhi'nin hikayesi. Sırf bir kardeşinden ders alıyor diye diğer kardeşinden gelen hediyeyi reddediyor. Neden? O hediye yüzünden ders verdiği kardeşine karşı kalbinde bir minnet, bir farklı duygu oluşmasın diye. O öğretme eyleminin %100 Allah için olma hali bozulmasın diye. Ya da Süfyan-ı Sevri, babasının arkadaşı olan birinden gelen yardımı sırf o kişiye karşı kalbinin diğerlerine göre biraz daha yumuşayacağı, hani bir tür kayrıma hissi oluşacağı endişesiyle geri çeviriyor. Hatta şu kuyuya düşen alimin hikayesi var ya, kendisinden ilim öğrenenlerin sakın yardım etmemesi için yemin ettiriyor.
Evet, o çok etkileyiciydi.
Bunlar belki bize aşırı gelebilir ama altındaki mesaj çok net. Yaptığın iyiliğin içine onun değerini düşürecek en ufak bir dünyevi beklenti, bir çıkar, bir gönül kayması bile sızmamalı. Özellikle bir öğretmenin öğrencisinden hizmet veya özel bir hürmet beklemesinin tehlikesine çok dikkat çekiliyor. Bu, bugün çıkar çatışması dediğimiz şeyin manevi boyuttaki çok daha rafine, çok daha hassas bir versiyonu aslında. Niyetin saflığı pamuk ipliğine bağlı yani.
Bu örnekler gerçekten insanın kendi motivasyonlarını böyle didik didik etmesine sebep oluyor. Ben bu iyiliği yaptım ama acaba bilinç altında bir karşılık bekliyor muyum sorusunu sorduruyor insana. Peki ya yalnızlık, hani insanlardan uzak yaşayan, kendini ibadete veren bir zahit? Onun için bile tuzaklar var mı? Kaynakta anlatılan o İbrahim bin Ethem ve Rahip Semman hikayesi bu açıdan çok düşündürücü. Yalnızlık nasıl bir tuzak olabilir ki?
O hikaye, riyanın ne kadar gizli ve derinden işleyebileceğini gösteren müthiş bir örnek gerçekten. Düşün yani, Rahip Semman 70 yıldır bir hücrede günde tek bir nohutla yaşıyor. İnanılmaz bir şey.
Evet.
İbrahim bin Ethem soruyor bu gücün kaynağını. Rahip itiraf ediyor. Yılda bir gün insanlar gelip hücresini süslüyor, ona büyük saygı gösteriyorlar. Nefsi ibadetten yorulunca o bir günlük saygıyı, o izzeti hatırlayarak bir yıl daha dayanıyor. Bir saatlik izzet için bir yıllık meşakkate katlanırım diyor.
Çok ilginç.
Of! Sonraki kısım daha da vurucu. Ama rahibin verdiği 20 nohutu İbrahim bin Edhem oradaki manastırdakilere 20 altına satıyor. Rahip diyor ki, hata ettin, 20 bin altın istesen verirlerdi. İşte bu diyor, senin ibadet etmediğin varlıkların, yani insanların sana verdiği değer.
Bir de düşün, ona yani Allah'a ibadet edenin değeri nasıl olur?
Of.
Buradaki ders çok net. İnsanların takdirine duyulan o gizli arzu, en zahit görünen kişinin bile motivasyonu haline gelebilir. Yalnızlık bile, insanlar benim ne kadar büyük bir zahid olduğumu biliyor ve takdir ediyor düşüncesiyle gizli bir riyaya dönüşebilir. Gerçek ihlas, bu en derindeki beklentiyi bile söküp atmayı gerektiriyor işte.
İnanılmaz bir hikaye. Gerçekten de insanın kendi içindeki o gizli alkış beklentisini fark etmesi bile büyük bir adım sanırım. Peki, madem bu kadar gizli ve ince işliyor bu riya denen şey, metin bize gerçekten ihlasa yaklaştığımızı gösteren daha somut, pratik işaretler sunuyor mu? Nereden anlayacağız doğru yolda olduğumuzu?
Evet, metin birkaç tane böyle turnusol kağıdı gibi işaret sunuyor adeta. Birincisi ve belki de en önemlisi. İnsanların senin hakkındaki övgü veya yergilerine karşı içsel bir kayıtsızlık geliştirmek. Kaynak bunu onları hayvanlar gibi görmek gibi çok keskin bir ifadeyle anlatıyor ama buradaki kasıt onların yargılarının senin iç dengeni bozmamasını sağlamak. Yani ne övgüyle şişinmek ne de eleştiriyle yıkılmak.
Anladım. Dengede kalmak.
İkincisi, ibadet halindeki tutarlılık. Yalnızken nasıl dua ediyorsan, nasıl bir huşu içindeysen, insanlar seni izlerken de aynı kalabilmek. Ekstra bir çabaya girmemek, daha derin görünmeye çalışmamak. Üçüncüsü, sosyal statüye göre davranışın değişmemesi. Zengine ayrı, fakire ayrı muamele yapmamak. Süfyan-ı Sevri'nin meclisinde fakirleri öne alması örneği tam da bunu anlatıyor.
Evet.
Hatta metin işi daha da inceltiyor. Diyelim ki eşit davrandın ama zenginin yanında konuşurken daha afili, daha hikmetli konuşmaya çalışıyorsan, fakirin yanında daha sıradan konuşuyorsan, bu bile gizli bir beklentinin tamamının veya gösterişin işareti olabilir diyor. Hani o İbn-i Semma'nın cariyesine sorduğu soru var ya, Bağdat'a gelince neden bende hikmet pınarları coşuyor? Cariyenin cevabı çünkü beklenti dilini biliyor, yani keskinleştiriyor. Tam bu nokta. Çok ince değil mi?
Gerçekten çok ince ayarlar, insanın kendini sürekli bir denetim altında tutması gerekiyor gibi. Tüm bu zorluklar, incelikler, mücadelelerden sonra metin güçlü bir benzetmeye başvuruyor. Hasta bir kral. Bu benzetme neyi anlatıyor ve müminle nasıl bir bağlantı kuruyor?
Bu benzetme, durumu zihnimizde canlandırmak için harika bir araç aslında. Şöyle bir kral hayal et. Keyfine, zevklerine çok düşkün ama ciddi bir hastalığı var. Doktorlar uyarıyor, ya bu zevklerden vazgeçip sıkı bir perhiz yapacaksın, acı ilaçları içeceksin ya da hem sağlığına hem de tacını tahtını kaybedeceksin. Akıllı bir kral ne yapar?
Perhiz yapar herhalde.
Aynen öyle. Krallığının ve sağlığının o anlık geçici lezzetlerden çok daha kıymetli olduğunu bildiği için acı da olsa ilaçları içer, sevdiği ama zararlı yiyeceklerden uzak durur, yani perhiz yapar. İşte mümin de aynen böyledir diyor Metin.
Ahiret hayatı, yani o ebedi saltanatı ve Allah'ın rızası, onun için en büyük değerdir. Bu değeri kaybetme riskine karşı nefsin hoşuna giden ama manevi sağlığa zararlı dünyavi lezzetlerden, günahlardan, aşırılıklardan uzak durur. Nefsi ağır gelen ama manevi şifa veren ibadetlerin, o manevi disiplinlerin yani acı ilaçların zorluğuna katlanır. Neden? Çünkü uzun vadeli ve gerçek kazancın kısa vadeli ve aldatıcı zevklerden çok daha üstün olduğunu bilir ve buna tüm kalbiyle inanır.
Bu fedakarlığın ardındaki mantığı çok güzel açıklıyor gerçekten. Uzun vadeli ve kalıcı olan için geçici olandan vazgeçme iradesi. Ama yine de tüm bu anlatılanlar, nefisle sürekli mücadele, riyanın bin bir tuzağı, sosyal ilişkilerdeki o hassasiyetler, yol bayağı meşakkatli görünüyor. Kaynaklar sadece dikkat et, zorlanacaksın mı diyor, yoksa bu yolda yürüyenlere bir umut, bir teşvik, bir destek de sunuyor mu?
Kesinlikle sunuyor, hem de çok güçlü bir müjdeyle. Bu zorlu yolda samimiyetle adım atan, ihlasla gayret gösteren kişiyi Allah'ın asla yalnız bırakmayacağını vurguluyor metin. Çok net bir şekilde, kaynaklarda geçen o meşhuniyet yani yardım ve teysir yani kolaylaştırma kavramları tam da bunu ifade ediyor. Sen o ilk adımı atarsan, içtenlikle çabalarsan, Allah'ın o yolu sana kolaylaştıracağını, ibadetleri sevdireceğini, hatta zamanla diğer tüm dünyevi zevkleri unutturacak bir manevi lezzeti, münacat lezzetini, yani Allah'la baş başa kalmanın, ona içini dökmenin o eşsiz tadını tattıracağını müjdeliyor.
Hı hı.
Hani kutsi hadiste geçer ya, kim bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. İşte bu, samimi çabanın asla karşılıksız kalmayacağının, ilahi bir yardım ve yakınlıkla destekleneceğinin garantisi gibi adeta. Yani mücadele zor ama yalnız değilsin ve sonunda büyük bir mükafat var diyor özetle.
O halde toparlarsak, elimizdeki bu kaynaklardan damıttığımız temel mesaj şu. İhlas dediğimiz şey bir kere niyet edip kenara çekilmek değil, hayat boyu süren dinamik bir süreç bu. Sürekli bir iç gözlem, niyetleri arındırma gayreti ve en önemlisi başkalarının ne dediği, ne düşündüğü girdabından kurtulup pusulayı sadece ve sadece Allah'ın rızasına ayarlama mücadelesi. Amelden önce, amel sırasında ve hatta sonrasında bile bitmeyen bir farkındalık hali.
Ve bu binlerce yıllık bilgelik aslında bugün belki de her zamankinden daha da geçerli. Yani sosyal medyanın, dış görünüşün, başkalarının onayının bu kadar hayatımızın merkezinde olduğu bir çağda sadece manevi alanda değil, işimizde, ilişkilerimizde, kısacası hayatın her alanında kendi gerçek motivasyonlarımızı sorgulamak için bize çok güçlü bir ayna tutuyor bu metinler. Bunu neden yapıyorum? Gerçekten neyin peşindeyim? Bu soruları sormamız için bir davet aslında.
Ve belki de bu derinlemesine incelemeden sonra üzerinde düşünmen için sana şu soruyu bırakabiliriz.
Başkalarının takdiri, onayı bu kadar ince yollarla farkında bile olmadan en yalnız anlarımıza veya en fedakar eylemlerimize bile sızabiliyorsa, acaba günlük koşturmaca içinde attığın bir tweette, yaptığın bir sunumda, arkadaşına uzattığın o yardım elinde seni harekete geçiren o en derindeki itici güç ne? O ilk başta konuştuğumuz ilke, yani sadece Allah'ın bilmesiyle yetinmek, senin hayatında, senin gerçekliğinde bugün ne ifade ediyor?